Herkese merhaba öncelikle. İyi akşamlar. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Çok kısa daha bekledikten sonra birkaç daha katılımcımız daha geldikten sonra hemen başlayacağız. Daha fazla zaman kaybetmeden, katılımcılarımızı beklemeden başlayalım Yağmur. Ben zaten sen anlatırken katılımcılarımızı webinara dahil ediyor olacağım. Öncelikle herkese tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Yağmur, Kadıköy Anadolu 12. sınıfta öğrencimiz. Geçen seneden beri zaten bizimle beraber. Eindhoven Mechanical Engineering bölümünü kendisi kabul etti.
<laughs>
Oraya gidecek. Tabii ki de birçok kabulümüz var. Başvurularımızı beraber yaptık zaten kendisiyle. Ben çok daha lafı uzatmadan aslında Yağmur'a bırakmak istiyorum sözü. Yağmur, lafı sana bırakıyorum. Sen nasıl bir şey geçirdin? Nasıl yurt dışında okumaya karar verdin? AP'ler konusunda, bu başvurular, numerus fixus konusunda özellikle bilgilendirmeni rica edeceğim. Şimdi sözü sana bırakıyorum.
Tamamdır hocam, çok teşekkür ederim. Öncelikle en baştan başlayayım. Ben yurt dışında okumaya nasıl karar verdim, neler yaptım? 10. sınıfta yurt dışında okumak için ilk adımlarımı atmaya başladım. Tabii bundan öncesinde benim için yurt dışında okumak hep bir hayaldi. Ama hem devlet okulunda okumanın getirdiği farklı müfredat etkisiyle işte yurt dışına çalışabilir miyim, ikisini aynı anda yürütebilir miyim gibi kaygılarım vardı. O durumda korona benim işime biraz yaradı. Çünkü lockdown vardı bildiğiniz üzere ve evde boş vaktim vardı. Dedim ki madem benim için bu bir hayaldi, neden gerçek olmasın? Onun üzerine birazcık araştırmalar yaptım. Hangi sınavlara girmem gerekiyor, ne yapmam gerekiyor, nasıl bir danışmanlık almam lazım. Bunun sonucunda da Veritas'ı bulduk ailemle. Çok yardımcı oldular gerçekten. Hem şu şu sınavları almam gerektiği konusunda hem onun dışında başvuru sürecimde inanılmaz güzel bir destek aldım oradan. 10. sınıfta ben öncelikle SAT ve bir tane AP ile başlamak istedim. Fizik 1 aldım.
Benim karar verdiğim zaman AP'lerden 2 veya 2,5 ay önce olması lazımdı. O yüzden birden fazla AP almanın beni zorlayacağını düşündüm. O yüzden ufaktan başladım ama yurt dışı hazırlanırken bence en önemli şeylerden biri ne istediğinizi bilip hedefinizi belirleyip erkenden başlamak. Bu çok fazla avantaj sağlıyor. İlk SAT'ye girdiğim zaman 1300 yapmıştım ve bu sonucumu beğenmedim. O yüzden aynı yılın Aralık ayında tekrardan SAT'ye girdim ve 1460 aldım. O sene 10. sınıfta girdiğim Fizik 1 AP'sinden de 4 aldım. Tabii şimdi 10. sınıf konularıyla paralel değiller. Yani daha fazla ekstra bir çalışma gerektiriyor. Ama kesinlikle okulla beraber yürütülecek bir şey değil ki 11. sınıfta tekrardan okul yüz yüzeye döndüğü zaman ben 3 tane daha AP alıyordum ve hiçbir zorluk gerçekten yaşadığımı düşünmüyorum. Okula ayrı çalışıyoruz ve AP'ler ayrı çalışıyoruz ki yani inanılmaz farklı da değil. Sadece üzerine ekstra bilgi koyulmuş gibi oluyor. Zaten AP'lere çalıştıkça kendi okul müfredatınızla ilgili de daha fazla bilgi öğrendiğiniz için orada bir zorluk yaşanmıyor. Benim en büyük korkularımdan biri buydu. Belki aynı korkusu olan arkadaşlarım da böyle içini rahatlatmak istedim. 11. sınıfta aldığım AP'lerden Calculus BC'den 5 aldım. Chemistry'den 4 aldım ve Mechanics C'den tekrardan 4 aldım. Bunun sonucu sonrasında işte sınavlar bitti. IELTS dil yeterlilik almam gerekiyordu. IELTS'ten de 9 üzerinden 8 almış olmam lazım. Sınavlar bitti, çok mutluyum, çok rahatım ama asıl olay tabii başvuru sürecindeymiş. Bunu öğrenmiş oldum. Öncelikle ben hep Avrupa istiyordum. Yani Avrupa özelinde çalışmalarımı zaten baştan beri öyle yapıyorum. Hangi okullara başvurabilirim? Mühendislik istiyorum. Teknik okulları araştırmaya başladım. Hollanda'da Delft vardı, Eindhoven vardı, Twente vardı. Belçika'da Leuven'e başvurdum. Zaten biraz Hollanda üzerinden gideyim. Çünkü aslında zaten benim main focusum orasıydı. Studielink diye bir site var. Onun üzerinden maksimum 4 tane tercih yapabiliyorsunuz Hollanda'da üniversite olarak. Bunlardan maksimum 2 tanesi numerus fixus oluyor. Numerus fixus nasıl? En basit şekilde size okul almaları için ya bir proje ya da sınav veriyorlar size. Yani ikinci bir deneme süreci gibi bir durum oluyor. Ben de 2 tane numerus fixus'lu bölüm, 2 tane de normal bölüm seçtim. Burada çalışırken tabii numerus fixus sınavlara böyle ilk başta benim gözüm korkmuştu. Çünkü benimle aynı CV'ye sahip bir sürü öğrenci o okula başvuruyor. Ne yapacağım? Neye çalışacağım?
Genel olarak korkmanız gereken çok bir şey yok. Matematik ve fizik kısmı AP'lerle çok paralel. Zaten çalıştığınız ve bildiğiniz şeylerden çıkıyor. Onun dışında Delft'te mesela Aerospace'e başvurmuştum. Birinci yıl konuları vardı. Eindhoven Mechanics'in numerus fixus sınavında da ekstradan Heat and Flow diye bir şey vardı ve onun zaten studying material veriliyordu. Yani sizin bilmenizi beklenen konularda studying material verilmese bile bilmediğiniz konularda bunlar veriliyor ve hem ben numerus fixus sınavlarına çalışırken eski AP kitaplarımdan çalıştım. Onların denemelerini tekrar çözdüm hatırlamak amaçlı. Öbür şekilde de bana verilen studying material'dan çalıştım ve onlarla ilgili testler zaten üniversitenin web sitesinde, yani web sitesi değil de size verilen ekstra bir site var, orada veriliyor. Sonra sınavlara girdim. O sınavlarda da şöyle bir durum var. Sıralama sınavı. Sizin ne kadar iyi, yani çan eğrisine göre. Siz mesela bir sonuç yaptınız ama herkes sizden aynı veya sizden düşük yaptıysa sıralamanıza göre. 2500 kişi falan aynı bölüme başvuruyorsa ve bölümün kapasitesi 250 kişi ise sizin direkt alınmanız için ilk 250'de olmanız gerekiyor ama tabii her başvuran da o bölümü istemediği için daha düşük sıralama yaptığınız zaman yine size onunla ilgili bir mail geliyor. Waitlist'e alınıyorsunuz gibi bir şey oluyor. O da oldu. Ben başvurduğum 5 okulun 4'ünden kabul aldım ve en istediğim Eindhoven Mechanical Engineering'ti ve o da geldi. Ben de kabulümü kabul ettim.
Şimdi burada şöyle bir şey sormak istiyorum sana Yağmur. Bu numerus fixus dediğimiz selection aslında evet senin dediğin gibi bambaşka bir selection değil. Fakat şöyle bir handikapı var. Bu evet ilk aşamada biz numerus fixus'a girmeye hak kazanıyoruz. Ama asıl okula kayıt, yani okulun bizi kabul edip etmemesinin en büyük aşaması numerus fixus sınavını başarıyla geçmemiz. Yani bu sınav aslında evet AP alan ya da IB öğrencilerimiz için bambaşka bir format değil ama yine de kabulümüzün %80 diyebileceğim çok önemli bir kısmını kapsıyor.
Evet.
O yüzden numerus fixus'u yani bu sınavı girdiğin sınavı daha doğrusu iki tane numerus fixus sınavına girdin. En önemlisi bizim için Eindhoven Mechanical Engineering'in numerus fixus'uydu. Burada yaşadığın deneyimi de rica edeceğim senden. Hani evet aşağı yukarı basic olarak anlattın ama sınav formatı nasıldı? Onlardan bir kısaca da değinebilirsen çok sevinirim.
Tabii, Eindhoven özelinde anlatayım. Sınav 3 tane parttan oluşuyordu. Matematik, fizik ve Heat and Flow test diye. Hepsi için bir saat süremiz vardı. Aynı gün içinde yapılıyor bu. Sınavların hepsi bir saat giriyorsunuz, 20 dakika mola veriyorsunuz, bir saat giriyorsunuz, 20 dakika mola veriyorsunuz, bir saat giriyorsunuz şeklinde.
Az önce söylediğim gibi matematik ve fizik AP müfredatıyla çok bağlantılı. Yine aynı şeyleri aşağı yukarı soruyorlar. Heat and Flow'da onun için studying material veriyorlar. Yani bilmediğiniz konu için studying material video ve test olarak veriliyor. Onlar üzerinden çalışıyorsunuz. Onlar da yurt dışına hazırlanmış bunca sene bir öğrenci için zor gelmiyor açıkçası. Hani tabii yine bir zorluğu var. O çok kolay diye girmiyorsunuz. Sonuçta sizin rakipleriniz de sizin gibi öğrenciler. Sizin aynı CV'ye sahip olan öğrenciler. Bu sınava girdiniz. Bu sınavdan 2 hafta sonra yaklaşık Nisan ortası gibi size rankinginiz geliyor. Sınava kaç kişi girdiğini bilmiyorsunuz ama yani kapasiteden çok daha fazla öğrenci giriyor ve okulun kapasitesinin en sonuna kadar bir sıralama yapmanız gerekiyor. Bu sıralamayı yaparsanız okula direkt kabulünüz, yani okula direkt alınmış oluyorsunuz. Ama bu sıralamayı yapamadıysanız ama yakınsanız üzülmenize gerek yok. Çünkü o offered place'i herkes kabul etmiyor ve size de sıra gelmiş olabiliyor. Yani direkt zaten aa hayır, direkt red yedim. İlk 250 yapamadınız mesela. Böyle bir mail gelmiyor. Waitlist'lendiniz diyor ve sizin de birazcık beklemeniz gerekiyor gibi oluyor.
Bir de bizim bu başvuru sürecinde şey kısımlarını da çok yaşadık Yağmur. Hani bu sorular, questionnaire'ler, bunlardan da bence bahsetmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bunlar da çok sık karşılaştığımız şeyler.
<laughs> Bundan bahsetmeyi evet unutmuşum. Motivation Questionnaire diye bir şey var. Bu da hani bu bölümü neden istiyorsunuz? Bu okulu neden istiyorsunuz? Hani 1'den 7'ye kadar işte size mesela diyor ki ben mekanik olmayı işte çocukluğumdan beri istiyorum. Ne kadar katılıyorsunuz? Bunu 1'den 7'ye kadar sıralıyorsunuz. Böyle yaklaşık 40-50 soruluk bir questionnaire karşınıza geliyor. Bu questionnaire kendinize göre işte hem çalışma disiplininizden bahsediyor, hem bu bölüme olan bağlılığınızdan bahsediyor, hem bu okula neden tercih ettiğiniz, gerçekten ilk tercihiniz burası mı, buraya gelmek istiyor musunuz, kesinlikle emin misiniz? Bunu tekrar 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 soruyorlar size. Siz kendinize göre bu questionnaire'i doldurduktan sonra size de bununla ilgili bir follow-up maili geliyor. Siz oradan da yargılanıyorsunuz. Tabii numerus fixus'a dahil değil bu questionnaire ama çok önemli çünkü eğer cevaplarınız yeterince üniversiteyi tatmin etmediyse bununla ilgili ya student counselor'la ya da üniversiteden başka biriyle bir görüşme sağlanıyor.
Ben mesela Electrical Engineering için benimle görüştüler. Ben Eindhoven'dan aynı zamanda Electrical Engineering'e de başvurmuştum ama questionnaire'imde şey demiştim, Mechanical Engineering ilk tercihim olduğunu belirtmiştim. Ve bununla ilgili benimle konuşmak istediler. Bir öğrenciyle konuştum ben direkt, ikinci sınıftan. İşte bu bölümü gerçekten okumak istiyor musun? Bu bölümü okursan, başlarsan devam edebilecek misin? Bu tarz sorular soruyorlar. Çünkü Avrupa'da şey, ben çok hazırlanırken çok duymuştum. Üniversite kazanmak kolay ama bitirmek çok zor diye. Çok fazla başlayıp da bölümünü yarıda bırakan fazla oluyor diye. Ve bunun olmaması için üniversite sizinle çok yakın bir iletişim halinde oluyor. Tabii ben dedim ki Electrical Engineering de çok istediğim bölüm. Sadece Mechanical Engineering daha fazla istediğim için o gelirse onu tercih edeceğim ama gelmezse tabii ki ben bu bölümü de okumak istiyorum. O şekilde ha, tamam o zaman bir sıkıntı yok deyip kapattılar. Çok endişelenecek bir şey değil ama üniversitenin çok önem verdiği bir şey bu questionnaire'ler.
Zaten şöyle, hani bu bize de <clears throat> bu sene gelen maillerin arasında birçok okul zaten bunu yapıyor. Şöyle bir durum var. Evet, kabul şeyimizi etkilemiyor fakat zorunlu. Yani bu motivation questionnaire'i tamamlamazsak başvurumuzu direkt cancel ediyorlar. Bunun deadline'ını kaçırırsak. O yüzden bunlar zaten zorunlu olduğu için her türlü yapmamız lazım. Senin dediğin gibi olası bir durumda interview yapıyorlar öğrenciyle beraber. Ama aynen endişelenecek bir durum yok. Sadece onlar da dediğin gibi o bölümü gerçekten öğrencimizin isteyip istemediğini, doğru karar verip vermediğini aslında yönlendirmek için yapılan bir görüşme. Onun dışında Yağmur, bu süreci anlattın. AP sürecini zaten çok güzel bir şekilde açıkladın bize. Teşekkür ediyorum. Bu süreçte söylemek istediğin, tavsiye vermek istediğin, çünkü sen de şimdi normalde Kadıköy Anadolu Lisesi'ndesin ve dediğin gibi aslında bunu en başta benim için dezavantaj mı olur yoksa avantaj mı olur diye ikilemde kalıp da bu yola girmeyi tercih eden bir öğrencisin. Ve gerçekten de başarılı öğrencilerimizden birisin. Hani seninle gurur duyuyorum. Çok da güzel, istediğimiz yerden de kabul aldığımız için yüzümüz çok güldü bu sene bizim seninle beraber. Ama tabii ki de streslendiğimiz, acaba olur mu? Evet, şunun başvurusu mail geldi gelmedi. Bu prosesi çok yaşadık. Bundan da birazcık bahsetmeni rica edeceğim senden. Hani en başından evet bir StudyLink hesabı açılıyor. Hollanda başvuruları böyle oluyor ama bir de bu maillerin önemi, yani bize gelen maillerden, bize gelen yönlendirmelerin ne kadar önemli olduğuyla alakalı da hani ben zaten bunları söylüyorum ama senden de öğrencilerimizin ve hani katılımcılarımızın duymasını çok isterim.
Tamam. Şimdi gerçekten mail kutunuzu böyle sürekli sürekli her gün kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü her şeyin bir deadline'ı var ve çok fazla prosedür var. Mesela kabulümden sonra da bile hani işte dediler işte senin rankingin bu, okula kabul aldı. Şimdi StudyLink'ten işte yerini kabul et. Onunla ilgili mail geliyor. Ben gidiyorum StudyLink'e, yerimi kabul ediyorum. Ondan sonra işte bekle diyorlar. Ondan sonra paranın yatırılmasıyla ilgili bir mail geliyor. Onu kontrol ediyorsun. Tamam, tamam, tamam. Sonra işte parayı yatırıyorsun. Onunla ilgili bir mail geliyor. Confirmation statement var. Bunu doldurmayı sakın unutmayın diye tekrar Osiris'e gidiyorsunuz bu sefer. Oradan dolduruyorsunuz. Yani okulun size verdiği direktifleri takip etmek çok önemli. Bir şeyi kaçırırsanız bile bütün uğraşlarınız bir anda çöp olabilir. Çünkü her şey için bir deadline var ve her şeyin zamanında yapılması lazım. O zamanda yapılmadığı zaman özellikle hatta bunu maillerde de çok fazla tekrar ediyorlar. Hiçbir şekilde bir şey yok yani. Adam <laughs> kayırma tarzı böyle hani aa senin o zaman işin vardı. Sen o zamana yollayamamışsın. O zaman yine de seni alalım, öyle bir şey yok. O tarihlerde yapılması lazım. O yüzden mail kontrolü çok önemli. Zaten okullar çok gerçekten direktifleri çok net veriyor. Çok detaylı veriyorlar. O yüzden sizin hangi tarihte neyi ne zaman yapmanız gerektiği her zaman bilincinizde oluyor. Ama bu şeylerin takibini çok sıkı yapılması lazım. Ben zaten çok stresli bir insanım. Böyle mesela 2 hafta içerisinde mail gelecek diye haber veriyorlar. Ben o 2 hafta içinde her gün mesela Ulaş hocama yazıyorum. Hocam bugün de gelmedi. Hocam başka <laughs> öğrencilere gelmiş mi? <laughs> Hocam niye gelmiyor? Hani bu şekilde birazcık strese sokan bir durum. Hani sınavlar çok zor. Evet, benim hazırlanma sürecim de bence zordu yani bana. Çünkü mesela Türkiye hazırlanırken YKS senesi 12. sınıfta çok çalışıyorsun, bitiyor. Ama yurt dışına hazırlanırken öyle değil. 10'da çalıştım, 11'de çalıştım, 12'de çalıştım. Sürekli bir çalışma halindeyim. Sürekli bir yurt dışında bir takipleşme, mail bekliyorum, mail alıyorum, işte sınavlara hazırlanıyorum, yeni şeyler öğreniyorum. Ayrıca hani sadece dersle de olmuyor. Hani extra curricular aktiviteler var. Onları yapmaya çalışıyorum. İşte çok fazla böyle uğraş, uğraş, uğraş var. Ama hedefinizi gerçekten belirlerseniz ve ne istediğinizi gerçekten bilirseniz bunlar size hani yaparken o kadar zorluk gibi gelmiyor. Bitirdikten sonra vay be neler başarmışım diyorsunuz. Böyle kendinizle gurur duyuyorsunuz ama zaten bir şey isteyerek yaptıktan sonra o sınavların da öyle bir zorluğu olmuyor. Ben devlet okulunda okurken benle beraber yurt dışına çalışan birkaç arkadaşım sadece idareyle konuşmuştuk. Hani biz yurt dışına hazırlanıyoruz. Bize bununla ilgili hani mesela kütüphanede zaman ayırabilir misiniz? Hani biz orada gitsek çalışsak tarzı o şekilde konuşmuştuk. Okulumuzdan bu tarz yardımlar isteyebilirsiniz. Bana çok yaradı. Mesela müzik dersinde şey, hani oturmanız gerekiyor, hani o dersin işlenmesi gerekiyorken biz müzik dersine yurt dışı olarak kütüphaneye inip dersimizi AP derslerimize çalışıyorduk veya SAT'lerimize çalışıyorduk. Bu tarz yardımlar benim çok işime yaramıştı. Yani devlet okulunda okuyan arkadaşlar varsa bu tarz bir şey deneyebilirler. Onun dışında yani dediğim gibi sorumluluklarınızın bilincinde olduğunuz sürece bu süreç çok güzel ilerleyecek. Her şeyi de başarabileceğinize inanıyorum. Çok bir tavsiyem yok üzerine.
Şimdi benim demin senin değindiğin bir konuda sormak istediğim bir şey var. Bizim bu akademik dışı yaptığımız ekstra çalışmalarda evet her zaman diyoruz bir CV'mizin olması önemli. Bir profilimizin olması önemli. Tabii ki de Amerika başvuruları kadar yoğun bir öğrenci profili değil ama ben yine de sen bu bölümü istiyorsun, Mechanical Engineering ya da Electrical Engineering isteyen bir öğrenci olarak neler yaptığını da dinlemek istiyorum Yağmur.
Hı. Benim ufak bir staj programım vardı. Onun dışında ben Koç Üniversitesi'nin yaz okuluna katıldım. İngilizceydi. Yabancı dil olması da işe yarıyor. Onun dışında ben daha çok sosyal aktivitelerde bulundum. Community Involvement Project diye bir kulübümüz vardı okulda. Onunla beraber huzur evine gittim. Onun uluslararası bir sertifikası var. Yani lise boyunca ders çalışıyoruz evet ama onun dışında uluslararası geçerlilikte olan sertifikaları kovalamamız gerekiyor. Çünkü CV'niz ne kadar uzun olursa o kadar gerçekten yararlı. Evet, Amerika kadar bunlara çok fazla dikkat edilmiyor ama yine de sizi öne çıkaran, sizi farklı kılan özellikleriniz bunlar. Hani konuşmamın başından beri dediğim gibi sizin şu anki rakibiniz sizin gibi insanlar. Yani çok başarılı ve hepsi mühendis olmak istiyor. Hepsi o üniversitede okumak istiyor. Çünkü hani ilk 100 üniversitesinden biri. O yüzden sizin rakibiniz hani sıradan insanlar değil, sizin gibi insanlar olunca sizin onlardan farklı kılan özelliklerinizi öne çıkaracak aktivitelerde bulunmanız lazım. Ben onun dışında Model UN yaptım, Kızılay'da görev yaptım gibi gibi gibi.
Yani çok teşekkür ediyorum Yağmur sana. Hem hani bu süreçte gerçekten seninle çok eğlenceli bir başvuru şeyi geçirdik. Evet, stresimiz de oldu.
<laughs>
Evet, paniklediğimiz anlar da oldu. Beklediğimiz ama mail hadi gelmedi artık mail gelsin dediğimiz anlar da oldu ama genel olarak gerçekten çok eğlenceli bir başvuru dönemi geçirdik seninle ve bunun da çalışmanın, senin azminin mükafatını da aldığını düşünüyorum. Çünkü en istediğin yer oldu. Onun dışında benim sana soracak ekstra artık bir şeyim yok. Zaten an be an başından beri her süreçte beraberdik. Katılımcılarımızın sorusu var ise eğer onları chatten ya da nasıl arzu ederlerse hani soru olarak mikrofonu da açıp sorabilirler. Onun dışında zaten webinarımız YouTube kanalımıza da yüklenecek. Yağmurcuğum zaten çok detaylı bir şekilde her prosesi anlattın. Buradan katılamayan arkadaşlarımız ya da velilerimiz de YouTube kanalımızdan zaten bu videona ulaşabilecekler. Onun dışında dediğim gibi sorusu olan var ise eğer cevaplayalım. Yoksa Yağmur'u artık daha fazla bu <laughs> konularda yormayalım. Senin de bu arada Yağmurcuğum eklemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
Eklemek istediğim bir şey. Ya mesela şeyden bahsedebilirim. AP'lere nasıl çalıştım? Hani AP'lere girdiğimi, şey yaptığımı anlattım ama nasıl çalıştım? Benim açımdan çok ekstra bir uğraş gerekmedi. Ben sadece Veritas'tan ders aldım. Bir de Veritas'ın sunduğu etütleri kullandım. Yani haftada mesela Calculus'tan bir ders alıyordum. Chemistry'den bir ders alıyordum. Mechanics'ten bir ders alıyordum. Onun dışında sadece etütlerle takviye ediyordum. Böyle ekstra kendim de çalışmak yerine öğretmenlerimin verdiği ödevler bana yeterli oluyordu. Çünkü gerçekten yapabileceğiniz kadar ödevler veriyorlar. Yani ne size az geliyor ne de fazlasını böyle koyacak enerjiniz kalıyor. Çok o yüzden buradan öğretmenlerime de teşekkür etmek istiyorum. Onlar da çok fazla hani yanımda oldular. Çok fazla benim anlayacağım dilden anlattılar. Bu kadar.
Bir sorumuz geldi.
Sınav,
Üniversitenin sınav zamanı ne zamandı?
ha, numerus fixus için mi bu sadece?
Yüksek ihtimal. Numerus fixus mu soruyorsunuz Eyüp Bey? Şu an sanırım katılımcımız şu an burada değil ama Yağmur sen istersen numerus fixus olarak cevapla.
Evet.
Belki internet sıkıntısından dolayı ha evet buradaymış. Evet dedi. Sen numerus fixus olarak cevaplayabilirsin.
Bu sınav Mart'ın sonunda oluyor ve 15 Nisan'da açıklanıyor. Bütün üniversite, yani direkt Mart'ın belli bir kısmında sınav oluyor ama üniversiteden üniversiteye değişiyor bu, ama bütün üniversitelerin sonuçları 15 Nisan'da açıklanıyor.
Evet. Tüm numerus fixus sonuçları 15 Nisan'da, 14-15 Nisan olması lazım. 15 Nisan'da açıklanıyor fakat her üniversitenin farklı bir prosesi olduğu için kiminin Mart'ın ilk haftası olabiliyor, Mart'ın ortası olabiliyor, son haftası olabiliyor. Bu numerus fixus üniversite ve bölüm olarak değişiyor ama genelde tüm numerus fixus sınavları Mart ayında olmakta.
Eindhoven'ın bu sene 18 Mart'ta numerus fixus'u. Burs, ben okuyorum hocam. Burs kazanmadım çünkü şimdi başarı bursu çok fazla vermiyorlar.
Evet.
İhtiyaç bursu da çok fazla vermiyorlar. Bir tek Twente'nin bir tane burs programı vardı. Onu da kazanmak için kararınızı 1 Şubat'tan önce vermiş olmanız gerekiyordu. Benim Twente ilk tercihim olmadığı için ben ona hani başvurmadım bile. Hani sadece ne gerektiğini okudum. Ama Eindhoven'ın böyle bir burs programı yok.
Aynen.
Fakat okulların içerisinde hani bu first year'ı tamamladıktan sonra hani her bölüm %100 bunu yapmıyor. Fakat first year'ı tamamladıktan sonra başarı oranınıza göre ikinci seneden itibaren size bazı fırsatlar sunabiliyorlar. Hani Yağmurcuğum, senin de haberin <laughs> olsun.
<laughs>
Böyle fırsatlarla okul öğrencilerle irtibata geçiyor zaten. Sanırım başka sorumuz yok Yağmurcuğum. Çok teşekkür ediyorum sana. Tekrardan tebrik ediyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bu dediğim gibi katılamayan arkadaşlarımız için de YouTube'da zaten yayınlanacak. Onlar da bu linkten ulaşabilirler. Ama son olarak bir sorumuz daha geldi. Kalma yeri için Veritas Academy destek veriyor musunuz? Şu şekilde hani birebir orada bir ayağımız olmadığından dolayı bizler de kullanılan, bilinen ve güvenilir olan araçları öğrencilerimize yönlendiriyoruz. Keza hani Yağmur için de başka öğrencilerimiz için de aynı aşamayı yapmaktayız. Ama tabii ki de bildiğimiz ve diğer öğrencilerimizden geçmiş senelerdeki feedback aldığımız öğrencilerden bu verileri size yönlendirdiğimiz için de ancak bu şekilde bu konaklamayla alakalı destek sağlayabiliyoruz. Biz teşekkür ederiz. Herkese teşekkürler katıldığınız için. Yağmur, tekrardan teşekkür ediyorum sana. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.